Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Utku var ve Lobby Games map'indeyiz.
En çok düştüğüm map.
Hadi artık bir video çıksa. Utku üfle.
Allahu Ekber!
Tamam. Üfle deyince bunu anladı. Güzel.
Bir nevi
Hop, chest'tekileri alıyorum.
şuradan taş kılıç çıkarttım.
Sen mi çıkarttın? Doğra biç herkesi kes.
Doğrayamıyorum, biçemiyorum herkesi. Ya nereden gidiyoruz?
Adamı kes, şunu kes.
Nereden gidiyoruz diyorum, sen bana adamı kes.
Adam azalsın hacı, kes şunu.
Toprağım. Gel gel buradan gel.
Helal be.
Nereden gideceğiz kanka?
Yürü yürü, oradan git yürü. Soldaki bak merdivenleri atlayacağız.
Buradan gideceğiz, şuradan. Şuradan gel gel.
Ya hadi yürü,
Hacı ya bu çok mu kasıyor?
ben de neredeyse full demir set var bende.
At istersen bana.
Hayır. Neredesin?
Dur.
Hadi yürü, bana kılıç lazım.
Gel. Şurada bir tane adam var oğlum.
9 kişi var Utku ya.
Adam mı?
Hadi çıkaralım Allah rızası için.
İnşallah küçük bir tane video çıkardı. Anam gel.
Utku al sana pantolon.
Aç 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 şu chest'i aç.
Chest yerine her şeyi açtım anne.
Kanka bekle bekle gel. Sen gel. Gel.
Benim de oyunum kasıyor ya.
Oğlum Lobby Games zaten en...
Adam var, adam var.
Nerede? Görün dur.
İleride bak.
Burada değil mi? Kanka dur dur dur. Oyun çok kasıyor kanka. Vurma lütfen vurma. 3 FPS, 4 FPS, 5 FPS. Kanka yardım. Kanka! Geçti. Kanka bak şakasına bile vurma. Yapıl. Yapıl diyorum kanka ben.
Ben full iron'ım.
Bir tane kafalığım var mı bana? Veya göğüslük olur. Kafalık varsa düzgün. Chain falan. Kanka gel aşağıda adamlar var.
Bekle.
Böyle yavaş yavaş gidince kasma yok. Kanka gel.
Hadi ya. Çıkartalım ya.
Aşağıda adamlar var. Nereden iniyoruz ki oraya?
Bilmiyorum.
Şuradan bir yerden iniyorduk. 8 FPS nedir? Ak. Lobby Games'i ben bu yüzden sevmiyorum. Kanka ben nereye gidiyorum?
Hacı adam var.
Ya oğlum gel aşağıda iki tane adam var diyorum.
Abi bir tane adam da olsa keselim ya.
Salla salla gel gel. Şuradan bir yerden aşağı ineceğiz. Kanka ben şu an 6 FPS'te seyrediyorum.
He.
Gel. Nereden çıkıştı böyle inişti?
Ya abi gel şu adadaki adam.
Hay siktiğimin map'i.
Na na na.
Hah buldum.
Na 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 na.
Oğlum bilgisayarım normalde kasmaz, sen videoya girince kasıyor.
Na na.
4 FPS ne?
Utku adam. Gerçi adamın full seti bile yok ya.
Girek gel. Kanka bekle, kanka bekle, kanka bekle. Kestik mi? Sen mi kestin?
Kestik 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 kestik.
Kanka bana set please.
Bekle. Set yoktu ki adamda. Şu bak çıkan her şeyi atıyorum bak, bu çıktı.
Olsun lan, bana işte bir şey at. Chain kafalı kat. Chain kafalı kat diyorum.
Bunlar çıktı bunlar.
Tamam gel. Şurada da adam var kanka.
Nerede?
Şurada sağda. Kanka hep.
Kestim.
Tamam bana bir şey at artık ya.
Adam deri set acı, ne atayım? Aha.
Chain kafalı kat chain.
Iron kılıç al. Iron kılıç malzemesi atıyorum.
Gel aşağıda crafting var.
Bekle.
Tamam.
Abi 60 second.
Deathmatch gel aşağı. Aşağı gel, aşağı gel. Atlama lan.
Atlamadım ki.
Güzel bir crafting. Tamam arkadaşlar, video çıktı değil mi?
Hayır, kazanırsam.
Tamam, ben artık adama fokuslanırım. Sen de direkt bana fokuslan. Arkadaşlar size gerçeği söyleyebilirim ki sabahtan beri video dinliyoruz.
Aynen yani sabahtan beri
Yok ne söyleyeyim, hack makrosu öylesi böylesi şöylesi
beşli team gördük Zone 85'te. Durumumuz çok iyiydi.
götümüz başımız ayrı.
Full iron'dık.
Abi şöyle diyeyim arkadaşlar, şöyle diyeyim, ben iki tanesini kestim. Batuhan da bir tanesini kesti. Sonra öldü. Öldük yani.
Son
Beşiktaş ve sizce tahmin edin Türkler.
adamlar kestiler, GG yazıyorlar bize. Artık bitti yani. Nedir abi?
Şu an kestiğimiz bütün adamları ben senden kase attım. <laughs> Adamın yapılıyor.
Kesin.
Atlayacak kesin. Oha. Kanka. <laughs> Ben yine klasik şeyimi yapayım dedim arkadaşlar. Video çıktı mı?
Aynen çıktı. Oh be, sonunda video çıktı arkadaşlar.
Heh.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.